Hem fiziksel olarak çok kullanamam hem de çok sevmem alkol kullanmayı, hı hı. tüketmeyi. E, alkol kullanmadığım, tüketmediğim için de çoğu zaman böyle farklı gözle bakılır bana, yani sanki yeterince aydın değilmişim gibi falan bakan tipler bile olur yani. Aslında çok farkında ve sağlıklı yaşamayı seven bir insan olduğum için kullanmıyorum.
Ki sen yıllarca da böyle mekanlarda da sahne alarak bu işe başladın.
Fakat fakat on beş yirmi yıl sürekli böyle çalıştım.
Az da değil.
Yani sürekli mekanlarda çalıştım hı hı. ve anlamaya, adapte olmaya, hayatımı kazanmaya, şarkıcı olabilmeye çalıştım. Uzun bir süre mücadele ettikten sonra, çok uzun yıllar sonra işte büyük sahnelere kavuştum ve artık sadece şarkı söylenilen, seni dinlemek için gelinilen sahnelere kavuştum. Bu çok acayip bir bahsettiğim kavram. Şarkı söyleyebilmen için sana sahne, ama bu bar değil, pavyon değil, gece hayatı değil, gece yapılan herhangi bir şey değil. Bir platform yani hı hı. Herkesin şarkı söyleyebileceği ama hı hı. o popüler dünyanın